Merhaba, ben Özel Kolej Gaziantep Kolej Vakfı Lorina Ayşe Çirkin e, altıncı sınıf öğrencisiyim ortaokulunda. Teknoloji gelişimleri takip etme, yine yeni şeyler keşfetmeyi çok severim. Teknofest yarışmasına e, da ilgili ile takip ediyordum. E, ve son günde bir proje buldum. Bulduğum proje küçüklerin geliştirdiği, küçükleri geliştirmek için yaptığımız bir geri dönüşümle alakalı bir şey. O da e, çöpleri mesela bir düzenli olarak atıldığında şarkı söylüyor. Merhaba, e, doğamı koruduğun için teşekkür ederim diye.
Üç. Merhaba, ben Özel Gaziantep Kolej Vakfı Ortaokulu'nda altıncı sınıf öğrencisi Esile Kıratlı. Teknolojik gelişimle, gelişim, gelişmeleri takip etmeyi, yeni şeyler keşfetmeyi çok severim. Teknofest yarışmasını da ilgili ile ilgiyle takip ediyorum. Bizim yapacağımız projede böyle renkli kutular, renkli çöp kutuları, çocuklar için tasarlanmış güzel desenlerle süslenmiş renkli çöp kutuları olacak. Bu renkli çöp kutularına e, çocuklar düzenli bir şekilde çöp attıkları zaman mesela şarkı çalacak, diyecek ki teşekkür ed- e, benim doğamı koruduğun için teşekkür ederim diyecek.
Merhaba, ben Özel Gaziantep Kolej Vakfı Ortaokulu'nun altıncı sınıf öğrencisiyim. Teknolojik gelişmeleri takip etmeyi, yeni şeyler keşfetmeyi çok severim. Teknofest yarışmasına da ilgiyle takip ediyorum. Bu yıl ta- ile takım arkadaşlarımla birlikte yapacağımız projede tasarım görevimi ben üstleneceğim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yaşasın Teknofest!